King Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Sizlerle bugün Clash Royale'de duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Clash Royale'de e, çarımı takas edecek biri var mı arkadaşlar? Efsane efsanevim var ama lav tası hiçbir şeyime yaramıyor. İnternette çekmiyor bu arada. Dur, hemen şöyle yapayım. Ha, her şeyim var. Bütün destanslarım var. Bir şeyim yok. Ee, atıcım yok. Bir de buz ruhum yok. Bütün her şeyim var. Ee, benim lav tasım var. Önceden çıktıydı tahta sandıktan. Ama buz büyücüm yok. Ya lav tasısını da kullanamadım ben arkadaşlar. Bu çarı takas etmek isteyen var mı? Bu çarı e, isteyen var mı takas etmek? Ya herkese sordum ya bu. Ya yeter ki buz büyücüsü, kıvılcım, madenci, e, oduncu da olur, prenses, prenses, prenses de olur. Yani o olsun yeter ki, ama tomruk olanlardan gelmesin lütfen. Tomruk pek istemiyorum. Yani efsanevisi olan, efsanevisi kartı olanlar lütfen e, söylesin, yorumlarda belirsinler. Yani bıktım ben şu Clash Royale'den, efsanevi gelmiyor artık. Gelmiyor. Sinir oluyorum, bıktım, usandım oyundan ya. Eğer belki efsane gelirse tekrar başlarım. Zaten tekrar hala oynuyorum. Baksanız arkadaşlar, hep yenilgi ya, yenilgi, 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 beraber yenilgi. Zafer arada, yenilgi, berabere, berabere, yenilgi. Ya siz olsanız efsane, çoğu efsaneleri var. Ya madenci mesela, madenci olanlar kesinlikle lütfen takas etmek iste takas edebilirler. Ya benim kupam en fazla, benim kupam bakın arkadaşlar kaç olmuş. Bakın. Oyuncu profili açmadı ya. iki bin üç yüz on sekiz kupam var arkadaşlar. To ay, en yüksek kupam. Ama maalesef işte yapamıyorum artık. Yani buz büyücüsü lazım artık. Efsane de gelmiyor. O kadar çok oyun oynadım ki hala efsane gelmedi ya. Sinir oluyorum ya. Ya bir tane efsane geldi. Gelmez olaydı ya. Gelmez olaydı. Lav tası ne arkadaşım ya. Lav tası ne? Bundan başka efsane mi gelemedi ya? Baksanıza ya. Lav tası ne ya?
Of. Tomruk gelse yine de Tomruk'u kullanırdım en azından. Arada bir birkaç destemde kullanırdım. Abi süper büyülü açtıydım. altıncı arenada. Tabi o zamanlar King Oyuncu'ya üye değildim. Kara Prens üç level yaptıydım. Ateş ruhları dokuz. Yani artık bıktım ya. Baksana. Ondan da on dört tane Kara Prens geldiydi. Efsanevi gelecekti. Çok um umduydum. Gelmedi ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü e, videonun sonuna gelelim. Eğer e, ilgilenecek olursa yorumlarda yorumlarda söylesinler. Ben klan kuruyorum. Orada konuşuruz onunla. Ee, bu kadar da arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.